Merhaba mitoloji ve hikaye meraklıları. Bugün sizleri Antik Yunan mitolojisinin en ikonik, en korkulan ama aynı zamanda en trajik figürlerinden biri olan Medusa'nın büyüleyici ve ürpertici hikayesine doğru zamanın ve kaderin derinliklerine uzanan nefes kesen bir yolculuğa çıkaracağız. O sadece saçları yılanlarla dolu, bakışları taşa çeviren bir canavar mıydı? Yoksa ilahi adaletsizliğin, talihsizliğin ve dışlanmışlığın bir kurbanı mıydı? Onun gözlerinden fışkıran dehşet aslında güzelliğin, gücün ve lanetin karmaşık bir dansı mıydı? Peki bir zamanlar tanrıların ilgisini çeken bir güzellik nasıl oldu da bu denli korkunç bir yaratığa dönüştü? Onu bu kaderden kurtaracak bir yol var mıydı? Ve Medusa'nın hikayesi bizlere sadece kadim efsaneleri mi anlatıyor? Yoksa cinsiyet, güç, adalet ve algı hakkında derin felsefi dersler mi sunuyor? Hazırlanın, çünkü Medusa'nın sadece bir canavar olmanın çok ötesindeki katmanlı hikayesini mitolojik, felsefi, psikolojik ve kültürel boyutlarıyla şimdi derinlemesine keşfedeceğiz. Medusa kimdi? Kökenleri ve Gorgonların laneti. Medusa, İskandinav mitolojisindeki Thor gibi Olimposlu bir tanrıça değil, ancak Yunan mitolojisinde derin bir yere sahip. O üç Gorgon kız kardeşten biridir ve aralarında ölümlü olan tek kişidir. Gorgonların soy ağacı. İlksel korkunun çocukları. Medusa ve iki kız kardeşi, ilksel deniz tanrıları olan Phorcys ve Ceto'nun çocuklarıdır. Bu da onları Yunan mitolojisindeki en eski ve en korkunç varlıklardan bazılarıyla akraba yapar. Gorgonlar genellikle yüzleri çirkin, dişleri domuz dişi gibi, elleri pirinçten, kanatları altından, saçları ise canlı ve tıslayan yılanlardan oluşan korkunç yaratıklar olarak tasvir edilir. Bakışları herhangi bir canlıyı taşa çevirme gücüne sahiptir. Medusa'nın orijinal güzelliği ve Athena'nın tapınağı. Mitolojinin en yaygın ve trajik versiyonlarından biri, Roma şairi Ovidius'un Dönüşümler, Metamorphosis adlı eserinde geçer. Ovidius'a göre Medusa aslında doğuştan bir canavar değildi. Tam tersine insanüstü bir güzelliğe sahipti. Özellikle de uzun, dalgalı ve parlak saçlarıyla biliniyordu. O kadar güzeldi ki tanrıların bile dikkatini çekiyordu. Medusa, tanrıça Athena'nın bir rahibesiydi ve Athena'nın tapınağında hizmet ediyordu. Bu durum onun bekaret yemini etmiş olması gerektiği anlamına geliyordu. Zira Athena bakirelik ve bilgelik tanrıçasıydı ve tapınakları kutsal ve dokunulmaz kabul edilirdi. Medusa'nın bu kutsal görevi onun masumiyetini ve adanmışlığını pekiştiriyordu.
Poseidon'un tecavüzü ve Athena'nın laneti. Güzellikten dehşete dönüşüm. Mitolojinin trajik dönüm noktası burada başlar. Poseidon'un saldırısı. Deniz tanrısı. Poseidon, Medusa'nın güzelliğine takıntılı hale gelir. Tapınağın kutsallığına ve Medusa'nın rahibe olmasına aldırış etmeden Athena'nın tapınağının içinde Medusa'ya tecavüz eder. Bu eylem hem Medusa'nın vücuduna hem de tapınağın kutsallığına yönelik büyük bir saygısızlıktır. Athena'nın laneti. Bu olayın ardından Medusa'ya olanları öğrenen tanrıça Athena inanılmaz bir öfkeye kapılır. Ancak şaşırtıcı bir şekilde öfkesini saldırgan Poseidon'a değil, tecavüzün kurbanı olan Medusa'ya yöneltir. Athena, Medusa'nın güzelliğini ondan alır ve onu korkunç bir canavara dönüştürür. Saçları canlı ve tıslayan zehirli yılanlara dönüşür. Bakışları canlıları anında taşa çevirme gücünü kazanır. Yüzü çirkinleşir, dişleri domuz dişi gibi olur. Bu lanet, Medusa'yı ölümsüz kız kardeşleriyle aynı korkunç Gorgon formuna sokar. Ancak Medusa ölümlü kalır. Lanetin neden Poseidon yerine Medusa'ya geldiği yüzyıllardır tartışılan bir konudur ve mitolojideki ilahi adaletsizliğin, mağdurun suçlanmasının ve ataerkil toplumların kurbanı damgalama eğiliminin bir yansıması olarak yorumlanır. Bazı yorumlar, Athena'nın tapınağının kutsallığının kirletilmesine duyduğu öfkenin, tecavüz eyleminin kendisinden daha ağır bastığını veya tanrıların kendi aralarındaki çatışmalarda ölümlüleri piyon olarak kullandığını öne sürer. Medusa'nın sığınağı ve Perseus'un görevi. Kaderle yüzleşme lanetlendikten sonra Medusa insanların arasına karışamaz hale gelir. Bakışları ölümcül olduğu için insanlardan ve tanrılardan uzakta yalnız bir yere sığınmak zorunda kalır. Sürgün ve yalıtılmışlık. Medusa yeni, korkunç formuyla insanların arasında yaşayamaz. Bakışları yüzünden istemeden de olsa insanları taşa çevirdiği için kendi başına dünyadan izole olmuş bir yere, genellikle denizin ötesindeki uzak ve ıssız bir adaya veya mağaraya yerleşir. Bu sürgün onun trajedisini daha da derinleştirir. O sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda sosyal ve psikolojik olarak da bir yalnızlığa mahkum edilmiştir. İnsanlar onu korkunç bir canavar olarak görürken, o aslında kendi lanetinin kurbanıdır. Perseus'un görevi. Bir kahramanın yükselişi. Medusa'nın hikayesi kahraman Perseus'un hayatıyla kesişir.
Perseus, Zeus'un oğlu ve Argos kralı Akrisios'un torunudur. Kral Polydektes, Perseus'u sevdiği Danae'den uzaklaştırmak için ona imkansız bir görev verir. Medusa'nın kafasını getirmek. Polydektes, Perseus'un bu görevde öleceğini umarak onu kendisinden kurtulmayı amaçlamıştı. Perseus bu görevi tek başına yerine getiremezdi. Ona tanrılar yardım etti. Athena, Medusa'nın başını keserken kendisini taşa çevrilmekten korumak için Perseus'a parlak, ayna gibi yansıtıcı bir kalkan verir. Bu kalkan sayesinde Perseus, Medusa'ya doğrudan bakmak yerine onun yansımasını görebilir. Hades, Perseus'a onu görünmez kılan Hades'in miğferini verir. Hermes, Perseus'a kanatlı sandaletler ve Medusa'nın boynunu kesmek için keskin bir orak veya kılıç verir. Grailer. Perseus, Gorgonların kız kardeşleri olan Grailer'den Gorgonların yerini öğrenmek için onları kandırır. Medusa'nın sonu ve mirası. Zaferden doğan yeni yaşam. Medusa'nın sonu onun trajik yaşam döngüsünü kapatır. Ancak aynı zamanda yeni bir başlangıca ve güçlü bir sembolizme yol açar. Medusa'nın öldürülmesi ve Pegasus'la Chrysaor'un doğuşu Perseus, Gorgonların sığınağına gelir. Medusa'nın ölümsüz kız kardeşleri Stheno ve Euryale uyurken Medusa da uyumaktadır. Perseus, Athena'nın ayna kalkanını kullanarak Medusa'nın yansımasına bakar ve ona doğrudan bakmaktan kaçınır. Yaklaşır ve Hermes'in verdiği orak, kılıçla tek bir darbeyle Medusa'nın başını keser. Medusa'nın kanı yere damladığında ondan iki mucizevi varlık doğar. Pegasus, kanatlı beyaz at, saflığı, hızı ve ilhamı simgeler. Chrysaor, altın kılıçlı dev, gücü ve cesareti temsil eder. Bu iki varlığın Medusa'nın ölümünden ve Poseidon'un tecavüzünden, Poseidon'un Medusa ile birleşmesinden doğması, trajedinin içinden yeni bir yaşamın, hatta görkemli ve güçlü varlıkların ortaya çıkabileceği fikrini sembolize eder. Bu, yıkımın içindeki yaratım potansiyelini vurgular. Medusa'nın başı ve gücünün devamlılığı. Medusa'nın kesik başı bile ölümcül gücünü korur. Perseus, Medusa'nın başını bir çuvala veya torbaya, kibisis koyar ve yolculuklarında onu bir silah olarak kullanır. Atlas'ın taşa dönüşmesi. Perseus, batıya giderken gökyüzünü omuzlarında taşıyan Titan Atlas'la karşılaşır. Atlas'ın misafirperver olmaması veya Perseus'u küçümsemesi üzerine Perseus Medusa'nın başını ona gösterir ve Atlas devasa bir dağa dönüşür. Andromeda'nın kurtarılması. Perseus, Etiyopya kralı Cepheus'un kızı Andromeda'yı deniz canavarı Ketus'a kurban edilmek üzere zincirlenmiş bulur. Canavarı yenmek için Medusa'nın başını kullanır ve Andromeda'yı kurtarır.
Polidektes'in cezalandırılması. Görevini tamamlayıp geri döndüğünde Polidektes'in annesi Danae'ye zorbalık yaptığını öğrenir. Polidektes ve adamlarını taşa çevirerek intikamını alır. Sonunda Perseus, Medusa'nın başını kendisine yardım eden tanrıça Athena'ya hediye eder. Athena bu başı kendi kalkanı Aegis'in üzerine yerleştirir. Bu da Medusa'nın gücünün artık Athena'nın kontrolünde olduğunu gösterir. Aegis'in üzerindeki Medusa başı düşmanlara korku salan güçlü bir tılsım haline gelir. Medusa'nın sembolizmi ve felsefi yorumları. Güzellik, dehşet ve ataerkil sistem. Medusa'nın miti, Antik Yunan'dan günümüze kadar sayısız esere, düşünce akımına ve felsefeye ilham vermiştir. O, çok katmanlı, zengin ve derin bir semboldür. Güzellikten dehşete dönüşüm. Kurban ve canavar kimliği. Medusa'nın hikayesi, güzelliğin nasıl bir lanete dönüşebileceğinin ve bir kurbanın nasıl bir canavara damgalanabileceğinin çarpıcı bir örneğidir. O, ilahi adaletsizliğin ve mağdurun suçlanmasının sembolüdür. Poseidon'un eyleminin kurbanı olmasına rağmen cezanın kendisine verilmesi, ataerkil toplumlardaki kadın düşmanlığını ve kurbanı suçlama eğilimini yansıtır. Bu yönüyle Medusa, toplum tarafından dışlanan, damgalanan ve gücünü yanlış yönlendiren bir figür olarak yorumlanabilir. Bakışın gücü ve tehditkarlığı, korku ve bilgi. Medusa'nın bakışları fiziksel olarak taşa çevirme gücüne sahiptir. Bu, onun korku salan, felç eden ve yok edici bir gücü temsil etmesini sağlar. Bilinmeyenin ve korkulanın sembolü. Medusa, genellikle bilinmeyenin, korkulanın ve kontrol edilemeyenin, özellikle kadın gücünün bir sembolü olarak görülür. Göz temasından kaçınma. Onunla doğrudan göz teması kurmaktan kaçınmak, gerçeği doğrudan algılamanın zorluğunu veya tehlikesini de sembolize edebilir. Perseus'un ayna kalkanı kullanması, doğrudan yüzleşmek yerine yansıma veya dolaylı yollarla gerçeğe ulaşmanın önemini vurgular. Feministik yorumlar. Kadın gücü ve ataerkil baskı. Modern feminist yorumlar, Medusa'nın hikayesini ataerkil toplumların kadın gücünü nasıl bastırdığının ve şeytanlaştırdığının bir alegorisi olarak ele alır. Saldırının kurbanı. Medusa, tapınakta tecavüze uğradığında aslında kutsal bir alanda kendi bedenine yapılan bir tecavüzün ve tanrısal gücün kötüye kullanılmasının kurbanıdır. Gücün lanetlenmesi.
Athena'nın ona verdiği ceza, kadınların özgürleşme çabalarının veya güçlü, bağımsız kadın figürlerinin toplum tarafından nasıl canavarlaştırıldığı veya tehlikeli olarak algılandığına dair bir metafor olabilir. Onun güzelliğinin ve gücünün bir lanete dönüşmesi, kadınların çekiciliğinin ve bağımsızlığının ataerkil sistemler için bir tehdit olarak görülmesini yansıtır. Bastırılmış dişil güç, yılan saçları, kadim ana tanrıça kültlerindeki doğurganlık, bilgelik ve gizemli dişil gücün sembolü olabilir. Athena'nın laneti, bu ilkel dişil gücün bastırılması ve çarpıtılması olarak yorumlanabilir. Yaratım ve dönüşüm. Yıkımın içinden doğan yaşam. Medusa'nın kesik başından Pegasus ve Chrysaor'un doğması, yıkımın içinden yeni bir yaşamın ve potansiyelin doğabileceğini sembolize eder. Trajedi ve şiddet, beklenmedik şekillerde yaratıcılığı ve dönüştürücü enerjiyi ortaya çıkarabilir. Bu, ölümün ve yok oluşun aynı zamanda bir yeniden doğuş döngüsünün parçası olduğu fikrini destekler. Medusa'nın sanatta, edebiyatta ve popüler kültürde mirası. Medusa'nın ikonik imajı, Antik Yunan'dan günümüze kadar sanatta, edebiyatta ve popüler kültürde sürekli olarak yeniden yorumlanmıştır. Antik sanat, Antik Yunan ve Roma sanatında Medusa başı, genellikle kalkanlar, kapılar ve sikkeler üzerinde kötü ruhları kovucu bir tılsım olarak kullanılırdı. Genellikle daha stilize edilmiş, korkunç ama sanatsal bir figür olarak tasvir edilirdi. Rönesans ve Barok sanatı. Bu dönemde Medusa, güzellik ve dehşetin birleşimi olarak ele alınmıştır. Caravaggio'nun Medusa'sı, Medusa'nın kesik başının korku dolu ifadesini, yılan saçlarının dinamizmini ve bakışlarındaki dehşeti ustaca yakalamıştır. Cellini'nin Perseus ve Medusa'nın başı, bronz heykel, Perseus'un zaferini ve Medusa'nın ölümdeki gücünü dramatize eder. Modern edebiyat ve felsefe, Sigmund Freud, psikanalizde Medusa'nın başının taşa çevirme gücünü erkeklerdeki kastrasyon, hadım edilme korkusuyla ilişkilendirmiştir. Feminist edebiyat ve sanat. 20. yüzyıl sonlarından itibaren feminist yazarlar ve sanatçılar, Medusa'yı bir canavar olarak değil, ataerkil sistem tarafından haksız yere kurbanlaştırılmış, gücü yanlış anlaşılan veya bastırılan bir kadın figürü olarak yeniden yorumlamışlardır. Julia Kristeva, Helen Cixous gibi düşünürler, Medusa'nın Medusa gülüşünü kadınların bastırılmış yaratıcı gücünün bir ifadesi olarak görmüşlerdir. Popüler kültür.
Medusa, modern filmlerde, video oyunlarında, çizgi romanlarda, moda tasarımlarında ve müzikte sıkça yer almaktadır. Bu adaptasyonlar onun ikonik imajını ve karmaşık hikayesini geniş kitlelere ulaştırmaya devam etmektedir. Medusa, bakışları taş eden bir trajedi ve sonsuz bir tartışma. Medusa'nın hikayesi sadece Antik Yunan mitolojisinin bir parçası değil, aynı zamanda güzelliğin, çirkinliğin, lanetin, adaletsizliğin, kurbanın ve gücün evrensel temalarını işleyen zamanı aşan bir destandır. O hem korkulan bir canavar hem de derin bir trajedinin kurbanı olarak insanlığın kolektif bilincinde çok yönlü bir yer edinmiştir. Medusa bize sadece bir miti değil, aynı zamanda güzelliğin kırılganlığını, gücün çarpıtılmasını ve mağdurun nasıl damgalanabileceğini fısıldar. Onun bakışları taşa çevirme gücü, kendi acısının ve öfkesinin bir yansıması olarak görülebileceği gibi dışlanmışlığın getirdiği bir savunma mekanizması olarak da yorumlanabilir. Bugün bile Medusa'nın adı geçtiğinde onun trajik kaderi ve taşıdığı derin sembolizm üzerine düşünmeden edemeyiz. Peki siz Medusa'nın bu büyüleyici ve çok yönlü karakterinde en çok hangi yönünden etkilendiniz? Onun güzelliği mi, laneti mi, trajik sonu mu yoksa feminist yorumların ona getirdiği yeni bakış açısı mı? Medusa'nın hikayesi günümüz dünyasına hangi mesajları taşıyor? Yorumlarda değerli düşüncelerinizi ve merak ettiklerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.